Evet, bugün konuklarımızdan biri Can Forman. Can, hoş geldin.
Hey, hoş bulduk Cem.
Ee, Can Türkiye'de yaşayan bir Amerikalı e, komedyen. Bizim açık mikrofon gösterilerimizde de sahneye çıkıyor. E, şu an neredesin Can?
Ya evdeyim İstanbul'da ya. İyi ki geldim. Ben Miami'daydım aslında. Yani yeni geldim. Hala karantindayım. Evet, çok güzeldi.
Quarant.
Evet ya.
Ee, ev, ev nerede senin?
Özledim seni.
Ev nerede? Ha, Kadı Kadıköy'de.
Kadıköy'deyim. Evet, evet, evet.
Kaç gündür çıkmıyorsun dışarı?
Her gün markete gidiyorum. Marketler çok güzel ya. Kimse yok. Çok güzel ya. Evet yani. Bu yer, her yer, benim heyecan bu. You know, avcılık gibi. Tamam. Toilet paper bulabilir miyim? Amerika'da, Amerika'da iki hafta önce Amerika'daydım. Toilet paper yoktu ya. Herkes like uh, panik gibi satın aldılar. Evet.
Türkiye'de yok mu?
Türkiye'de her yerde var ya. Tepeler, dağlar, tuvalet kağıtlar, antibakteriyel. Ben her zaman diyorum ki bazı şekilde Türkiye Amerika'dan daha iyi. Su var burası, çamaşır su var ya, antiseptik, antibakteriyel sıvı sabunlar var. Tuvalet kağıt var. Amerika'da öyle bir şey yok ya.
Bu vi- virüsü e, kimyasal silah olarak Çin'e sizin verdiğiniz söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz? Verdiyseniz niye verdiniz?
Kim verdi?
Siz vermiş. <laughs> Sen vermişsin.
Sen, sen verdin.
<laughs> Sen vermişsin Çin'e kimyasal silah olarak.
Kimyasal şey. Bilmiyorum. Benim kimyasal şey tam burası. Görebilir misin? Bu benim kimyasal şey. Alkol bu virüs öldürüyor. Doğru mu?
Sen
Doğru.
Evet bak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, bu cuma. Tamam mı? Cumartesi, bu kimyasal şey bu. Ne yapabilirim?
sen markete tuvalet kağıdı almaya gittin, emin misin?
Yok, gerek yok. Her zaman var ya. Panik gerek yok. Her şey var. Bütün marketler dolu.
Tuvalet kağıdını sen e, tuvalet kağıdını galiba şişeyi sarmak için alıyorsun sürekli anladığım kadarıyla.
Ha. Yeah, well, it's true. <laughs> Yani Türkçe konuşuyorum ama yani anlamıyorum. Aa, ama ama sen söyledin, bazı insanlar İngilizce konuşuyorum diyorlar. İngilizce konuşuyorum ama anlamıyorum. Ben ben diyorum ki nasıl böyle bir şey? Bir kez Ölüdeniz'deydim. Birkaç yaşlı turist geçti. Bir adamın şapka güzel. Ben sordum. Excuse me sir, where did you get your hat? What? Me hat? I got it in Fatih. Huh? Fatih. I got it in Fatih. Ben de İngilizce anlamıyorum. Yani siz nasıl İngilizce anlayabilirsiniz? Gerçekten.
Ben anlamıyorum yani. Herkes, you know, ben dinliyorum, dinliyorum. Yani yüzde yirmi beş kelimeler anlayabilirim. Diğer kelimeler hmm, like sokak müzik gibi kaçıyor. Ben oturuyorum. Hmm, metrobüs. Hmm, pandik atma. Hmm, amını koyayım. Ya amını koyayım, amını koydum. Grammar o kadar zor. Koyacağım, koymuştum. Amını koymamaktadır. Amına, amanan, amanam. Kaç tane amanalar var? Ben resmi bir government dairesi gitmek, devlet dairesi gittim. Bu soru sormak için. Nerede gönderdiler bana? Kaymak, amlık. Ya ne yapayım ya? Gerçekten. Türkçe, Türkçe zor. Türkçe zor. Thanks.
Peki çok teşekkür ederiz Can.
Alper, kendine iyi bak. Cem, be good.
Var mı bizim e, takipçilerimiz, izleyicilerimize bir mesajın son?
Ha.
Bir Amerikalı, Türkiye'de yaşayan bir Amerikalı olarak. Dur İngilizce sorayım. E, e, Amerika, Türkiye, e, comment.
Evet. Evet.
Var mı söyleyeceğim bir şey izleyicilere, şu an izleyenlere?
İngilizce o Türkçe?
Yok, Türkçe.
Tamam. Arkadaşlar, en şanslı yer Türkiye'de. En iyi yer burası. Onları dinle, takip et, rahat ol. Zaman geçecek ve iyi ki buradayım, iyi ki Amerika'da değilim. Biz şanslıyız arkadaşlar. Devam et. Stay well, stay safe, stay in touch. Tamam mı?
As bayrakları as. Çıktık açık al. Can, seviyoruz seni. Görüşürüz.
Al.
İyi bak kendine.
Hadi görüşürüz.
Evet, bugün konuğumuz Sergen Deveci.
<laughs>
Ee, bu arada alkışlamalarımızdan görüntünün bizlere ne kadar geç gittiğini de izleyiciler anlamış oldu.
Evet. Biri benim için şey yazmış geçen.
Ee,
Ben bu adam şakaları geç anlıyor zannediyordum. Meğer ses geç gidiyormuş diye.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey olursa yani. Ben üç saniye sonra anlasam her şeyi.
Değerlendiriyor. Hmm. <laughs>
Bir şey soracağım. Ee, pardon, program hep böyle mi ilerleyecek? Ben konuk gibi davranacağım. Siz kendinizde bir şeyler gülerken ben hep onu tepki mi vereceğim? Yoksa arada ben de
Tabii sen gülüyorsun.
Tabii tabii.
konuşacağım.
Aşağıdan gülüyorsun.
Sana üç saatlik programda bir kere soru soracağız. Sen bekle.
Yalnız, <laughs> yalnız soruyu da aramızda konuşacağız.
Ben hep konu mankeni bir anda.
Sen o ara not et, sonra biz susunca cevap. Biz öyle konuk geldi.
<laughs>
E, ya bu arada Sergen, hazır mısın milyonlarla buluşmaya?
Hazırım.
Kanalımızda.
Gerçekten e, dün gece de bunun için çok güzel seanslar yaptım.
<laughs>
Umarım bir suçlisan da bulunmam. Hazırım vallahi. Yani bir kez sana sizlerle olmak bana bu milyonların zevkini şu an tattırıyor yani.
Ya bu kıyamızı unutmazsın artık.
Ya zaten hadi bakalım yırttın Sergen. Hadi bakalım.
En az on bin izlenir. Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi e, YouTube hakikaten şimdi samimi bir mecra ya. Hani burada televizyon programı gibi. Evet Sergen Bey. Kaç yıldır mizah falan bizde yok ya o. Hani zaten arkadaşız yani.
Evet, evet.
Normalde de görüşen insanlarız. E, bu samimiyeti
Ben de bir şey diyeyim mi? Abi lafını kestim. Ondan korkuyordum. Yani şimdi mesela denk geldiğimizde her şeyi konuşup programa konuk olduğumda e, nasıl başladın diye bir soru gelirse ya. <laughs> Şey yapacaktım ya. Ya Alper yapma ya.
ya bir de şey kötü oluyor mesela. E, diyelim ben çok ünlü bir e, talk show programcısıyım, tamam mı? E, seni de konuk alacağım. Sen de kendi sosyal mecranda ünlü bir insansın, tamam mı? Kendi çevrene ünlüsün. Ama ben televizyon ünlüsü olduğum için senin ünlülüğünü dikkate almıyorum ya. Öyle şeyler var. Böyle mesela. Hiç araştırmıyor pezevenk. Evet hoş geldin kardeşim. İsim ne? Amına koyayım bari ismine bak. O kadar da mı bakmadın ya? <laughs>
Abi o, evet o, o ne yazık ki başa geliyor ya. O biraz e, neyse şimdi dertli başlamayalım. İleride onu geçiririm. Şey geçiririm diyorum.
Bu arada e,
İleride <laughs>
İleride ona söverim.
e, bir saniye. İbo! İbo! Bir tane kitap getirsene kardeşim. Bak misafirlerimiz var. Bir tane getirsene güzel kitaplardan bir tane.
Nuri abi izle bizi YouTube'da.
Aynen getirsene bir tane yerden.
İzle bizi YouTube'da. Akşam yayınlıyoruz.
Akşam
Akşam yayınlıyoruz. Böyle pencereden anlayamazsın.
programa bak.
E bana öyle dediniz abi. Samimi samimi konuşuyoruz dediniz. Eyvallah <laughs> kardeşim. Bu arada e, şunu da belirteyim. Sizin programınız diye getirdim. E, suç ve ceza demişken madem konu kitaplardan açıldı. Şöyle kendi kitabımın da <laughs> ufak e, reklamını yapayım.
Oo.
YouTube'da şu an link herhalde aşağıda var değil mi abiler?
Tabii tabii. Hatta linkimi alnıma o dövme yaptırıyorum şimdi.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Oturuyorsun ben yukarı koyuyorum.
Böyle bütün program yanıp yanıp sönecek link böyle.
<laughs> e, Lika'nın mandalina kabukları.
E, o zaman Sergen madem kitabıyla alakalı bir tanıtım istedi, ben hemen edebi e, fikirlerimi kullanarak Sergen'in kitabını tanıtım yapayım. Sergen'cim yeni kitabın hayırlısı olsun. Kaç sayfa? <laughs>
<laughs> Bak bir şey diyeyim mi? Çok geliyor. Abi kitabını alacağım ama çok merak ediyorum ne anlatıyor. <laughs> O kadar mesaj geliyor ki.
<laughs>
Şimdi saç tıraşı yapılırken yakalanmışlar ya operasyonda. Peki acaba narkotik mesela e, işte uyuşturucu yakaladığı zaman uyuşturuculardan T C yazıyor ya ya da onda mesela yerdeki saç kıllarından <laughs> böyle T nokta C nokta yapsa çok güzel olmaz mıydı ya?
Evet.
Bak şimdi şeye konuşuyorsun mesela böyle uyuşturucu da var yani mesela bir ara çıkmıştı haberlerde işte balık diyorlar işte şifreli konuşuyorlar falan. Mesela bunun da var mesela berberi çağırırken bir şifre.
<laughs>
Yani şifreli konuşma falan böyle.
<laughs> İyi
Makas.
<laughs>
de abi.
<laughs>
Değil mi? Tık tık. Tık tık var mı?
Tık tık ne ya? O zaman
Bu nasıl bir berber aşkıdır ya? Ya bu ne kadar uzamış olabilir saçın yani?
bir de baktım çocuğun saçları da öyle ağım şağım da bir saç da değil yani.
Evet.
Tık tık olur yani.
Ee,
İşte bir laf var ya konu oraya çıkıyor yani.
ama sanki hani
Mahalle yanarken
evet.
Saç tarayan berber.
<laughs> <laughs> Oluyor çocuk haliyle yani.
<laughs> Bu arada orası berber de değil. Orası bir depo. Yani depoda
Depo depo evet.
Depo, depo, evet depo.
ya bir de belki şöyle bir şey olur. Aslında diyelim e, uyuşturucu var elinde ve polisin basacağını biliyorsun. Apar topar abi bana bir şöyle önlük koy, iki de makas al, tıraş ediyormuşuz deriz. Şimdi ona odaklanınca uyuşturucu da belki arkada iki yüz kilo uyuşturucu var. Polis görmesin. <laughs>
<laughs> İnci alıp gidiyor değil mi?
<laughs> Ya, makineleri falan alıyorlar böyle, tıraş makineleri. Al bunları al al diye. <laughs> Her şeyi dese ya berberdi. Abi yanları mı tepeleri mi neyi ne diyor? Adamın hiç haber.
Al sanıyor. Ama bunları al al dediğini yanları al sanıyor berber. <laughs> Al yanları al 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 yanları al al.
<laughs>
Polis diye berbere gitti de öyle mi?
<laughs>
Nasıl, ne yapalım abi? Al yanları al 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 al, al yanları al.
Bizim bir tane berber vardı çocukken gittiğim. Çok yaşlıydı adam. Sürekli bir kulak mulak mutlaka alıyordu. Bizim öyle mahallede çocuklarla bir şakamız vardı yani. Abi e, yanları al hani kulaklar kalsın diye.
<laughs>
Sürekli öyle bir şaka yapıyorduk.
Ama evet o her mahallede öyle bir şaka vardı ya.
<laughs> Adam belli bir süreden sonra
Evet hatırlıyorum ben de. Öyle bir kültür vardı.
Zamanı geldi. Şimdi biz Alper Ustagil Beyefendi ile üç hafta boyunca Endüstri Radyo'da, hatta sen de bize konuk olmuştun.
Evet.
E, sabah yayın yaptık. <laughs> Bak şimdi Alper sabahları çok e, hayata pozitif başlayan, enerjik, çok neşeli bir insan. Şimdi bizim teknikte bir arkadaş vardı. E, çok insancıl, iyi niyetli, e, samimi bir insan. E, Alper'le araları, <laughs> yani Alper'le böyle şeyler yani böyle birbirlerini görseler kafa gözle alacaklar. O seviyedeler, tamam mı? Çok gerginler aralarında. En son çocuk yayına e, bize yayın sizde demeden önce Alper onunla kontak kurdu. Şimdi böyle yapıyordu mesela. Yayın giriyor. Evet, günaydın herkese. Merhabalar.
<laughs> Abi bilinmeyen yüz ya.
Oğlum ne oldu? Az önce duvarı yumrukluyordun yani. Ne oldu? Merhaba, günaydın herkese oldu.
Peki her sabah sevgili Cem İşçiler bak artık hangi devirde yaşıyoruz? Saat var, telefon var, üstelik evli, karısı var. Ben uyandırıyorum yine de Cem İşçileri. Uyandırdım, yola çıktım. E, kapısına kadar geldim. Uyandırmadan önce Yeni Bosna'dayken bir daha arıyorum falan. Kapısına geldim. Aradım tekrar. Abi diyorum kalktın mı? Bak telefonu böyle açıyor Sergen. Alo. Sanki hani <laughs> e, çok saçma bir saatte sebepsiz yere aramışım gibi hani. Dedim abi uyandın mı? Böyle yapıyor. Uyandım.
<laughs> Bir şey...
E, diyorum abi in aşağı o zaman gel. Tamam. <laughs> Ve o kadar kısa cümleler ve esrarengiz konuşuyor ki yani yeni kalktığı bariz belli yani.
Haberim yokmuş.
Ben inanmıyorum Cem abinin öyle bir motivasyonda olduğuna ya.
Peki abi.
Ben ne zaman görsem sürekli bir sürekli bir şey dönüyor, bir muhabbet dönüyor yani.
Ya herhalde Sergen, şimdi Alper'le biz bu sabah yayın yapmadan önce dedim ki Alper oğlum dedim sabah altıda gideceğiz geleceğiz nasıl olacak?
Anlat abim.
Abi dedi ben her sabah seni alacağım evinden.
Oradan sonra bırakacağım dedi bunu.
Ha.
İlk gün aldı. Ondan sonra ben babamdan arabayı aldım. Alper dedi ki benim araba bozuldu. Babamın arabasını Alper'e verdim. üç hafta. Yani hani oğlum sen beni al, bir an arabadan da olduk yani.
<laughs>
Ya babam hatta bana işte benim e, şey söyleyeceğim bir dakika.
Ya ara, yalnız ona araba demezsen e, <laughs> yani <laughs> onun bir, ya araba öyle bir araba ki Sergen, e, yağ kaçırıyor, bagajı kapanmıyor.
Clio.
Yani yağ kaçırma sebebi de muhtemelen şey, alanında başka bir Clio istemiyor, anladın mı? Koku bırakıyor alanını belli etmek için. Hani <laughs> buraya başka bir Clio gelirse girecek yani, kavga çıkaracak. Öyle bir araba yani.
Abi babam şey demişti.
Evet, evet.
E, Cem Yılmaz şimdi stand-up'lara başladıktan sonra para kazanıp babasına araba falan almış. Arabasını yenilemiş. Babam diyor ki oğlum bizimki de stand-up başladı, arabayı benden aldı. Sıçayım böyle sen demiş. <laughs> Abi PlayStation beşin çıkması beni şöyle heyecanlandırdı. Hani beş çıktığı zaman üç ucuzlar ya biraz daha. Ben üç, iki, ikinci el bir tane PlayStation üç bakıyorum yani iki bin yirmi sonunda.
Evet.
Ee, inşallah FIFA iki bin yediyi oynayabileceğim nihayet.
Şimdi <laughs> bizde de şöyle oldu. Metehan abi var işte, e, beraber radyo programı, programı yaptığımız. O beş alacak. Ondaki dördü Bilge'ye verecek. Bilge'deki üçü de ben alacağım. Böyle bir
<laughs> Mesela Enes Batur diyelim ki arkadaşın, ki benim bayağı yakın arkadaşımdır. Ee, Mesut, Mesut Süre ilk ilişki testini yani yavaş yavaş patladığı, patlamaya yakın döneminde Enes Batur'un o zaman bir sevgilisi vardı. Ben de Enes'le yeni tanışmıştım Oğuzhan'ın orada. Şey demiştim, Mesut abi ben istersen Enes'le konuşayım, sevgilisi konu kalsın bayağı izlenir. Vallahi Cem iyi olur bir ara bakalım dedi. Aradım, meşgule attı. Daha dönmedi. Bir buçuk sene oldu.
Daha arayacak değil mi?
Ee, ama şeyden dönmedi.
<laughs>
Uzun bir konuşması var onun. Şimdi uzun bir ya ben onu <laughs> ya şeyden almıştım. Çok komik oluyor ya. Berkcan Güven var biliyorsunuz. YouTuber. Ben onu çok e, Vine döneminden beri çok seviyorum. E, birbirimizi dolaylı yoldan tanıyoruz. Tamam mı? Hani gördüğümüz zaman tanırız ama hiç kimsenin kimseyi arayıp merak etmeyeceği bir ilişki olur ya öyle. Bir gün Mesut abinin radyosunun önünde onunla denk geldik. Ayaküstü bir konuştuk. Onun numarasını aldım ben. E, ben de o ara yayına geç kaldım. Koşa koşa içeri girdim. Yazmayı unuttum WhatsApp'tan. Sonra aklıma geldi birkaç gün sonra. Berkcan'cığım ben Cem dedim. E, gülücük attım. Okundu oldu, tamam mı? Cevap da yok. Şimdi dedik ulan aldı tabii beş milyon takipçin ya Cem abini unuttun. Ulan siz var ya falan derken story attı Berkcan Güven. Cristiano Ronaldo ile beraberler böyle. Böyle.
<laughs>
O anda ben ona hani Cem abine ne oldu unuttun derken Ronaldo ile böyle fo- fotoğrafı var böyle o anda. Ulan çok utanmışım kendimden ya. Yani orada en azından bileydim Ronaldo'ya yazardım abi. Berkcan'a söylesene kanka.
Bak işte, işte o an devam etsene işte mesela WhatsApp'tan. O Ronaldo mu? O? Selam söyle falan. Var ya böyle akrabalar.
<laughs>
<laughs> Ünlü surat hemen yazıyor ki.
Aynen.
Ronaldo'ya sor
Bence hemen
Selam
bakayım.
senin de story atman lazımdı.
söyle.
Photoshop'tan Messi ile beraber sarılmış bir fotoğrafını hemen yükleyebilirdin.
<laughs>
Aslında Ronaldo'ya sor bakayım o mu Messi mi diye yazdım. O mu Messi mi?
<laughs> NASA kırk dilde Sergen her gün e, şey bir mesaj gönderiyormuş uzaya. O dili bilen başka canlılar olabilir diye.
Evet.
Ben onu aklımda şey diye kalmış.
Evet, evet duymuştum bunu.
E, günaydın diye kalmış. E, Türkçe olanı. Şeymiş ama yani sabah şeriflerin hayırlı olsunmuş.
Evet, evet öyleymiş.
Evet.
Sabah şerifin hayırlı olsun.
Hakikaten tüm uzaya böyle bir mesaj mı gönderiyor?
Yani
Peki İngilizce
Hatta onun rivayeti şey galiba, orada çalışan galiba bir, birinden duyuyorlar e, diye.
evet.
Değil mi? O, ondan duyuyorlar da gönderiyorlar.
Tabii. Yani orada çalışan kişi ne haber lan hayırsızlar falan diye içeri girse biz uzaya her gün
Uzaya o gidecek değil mi? Ne yapıyorsunuz lan kerhaneciler?
<laughs> tabii.
<laughs> Uzaydaki yazıya bak.
<laughs>
sonra uzaylılar niye dünyaya gelmiyor? Tabii gelmez.
Ağzı bozuk biri olsa yandık yani.
<laughs>
Uzaya şunu sesle la böyle hani uzaya ses.
Sergen'cim teşekkür ederiz katıldığın için programa.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki arkadaki şapkalar da harika ama sen bildiğin kadarıyla e, tişörtleri sattırıyorsun. Şapkalarla ilgili bir satış durumu yok değil mi?
Evet, tişörtlerimiz de var. Onları da satıyoruz. Ee, ben bugün her şeyimi giderek de kitaplarım, kitabımız da var. Yeni çıktığını satıyoruz.
<laughs> Abilerim, ablalarım.
Ama <laughs> ama evet, şapka satmıyorum abi ya. Şapkalar biraz daha bana özel. Ama belki ileride olabilir yani. Niye olmasın?
Bence çok şık. Yani şu yaptığın arkadaki dekor bile e, çok tatlı gözüküyor. Bir, çok güzel fotoğrafı çok güzel yani. Belki haberin yoktur muhtemelen de çok güzel yani.
<laughs> Bir şey değil mi? Bakışının güzelliği yansıyor abi. Teşekkür ederim.
Yani kafanda o kadar değil de duvarda çok güzel duruyorlar.
<laughs>
<laughs>
İşte bu da başka bir bakış.
Ne diyor? Ne diyor?
Görüyorsun bu da başka bir bakış. Bu da bu da insan. Bu da bir bakış işte.
<laughs> Ee.
Madem bakış bakış dedik programımızın sonu ne alaka? Bağlamaya çalışıyorum. <laughs> Bağlayamıyorum.
<laughs>
Ee, Sergen teşekkür ederiz. Katıldığın için tekrardan sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Vallahi iyi ki güzel oldu.
İyi bak kendine.
Eğlendik vallahi. Çok sağ ol. Umarım izleyenler de eğlenmişlerdir.
Biz çekerken öyle şey var ya, biz çekerken hani
Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
<laughs> Siz de.
biz çekerken çok eğlendik şeyi var ya, acaba mesela film galalarında konuşurlar ya mesela bir porno film galasında şey diye var mıdır? Biz çekerken çok eğlendik. Umarım izleyenler de çekerken çok eğlendik. <laughs>
<laughs>